Hey, sakin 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 sakin. Oğlum sakin lan, sakin lan, sakin lan, sakin lan, sakin sakin sakin. Sakin lan, sakin. Sakin oğlum. Sakin lan. Heh. Ah. Ah. Ziyaretçimiz çok fazla bugün. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Randomizer UHC'lere end city bulduğumuz oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl end city bulunur? Her videoda gösteriyoruz. Uzun otlar diyor. Ne uzun otlar ne? End city mi? Uzun otlar end city mi? Arkadaşlar bu arkadaşlar beni her seferinde yakalıyor şeydeyken, randomizer UHC'deyken her seferinde beni buluyorlar. Bu serverda kamp kurmuşlar gerçekten, ne zaman gelsem burada uzun otlar ne diyor? Aa, uzun otlarda şey geliyor galiba. Mineshaft veya spawner lootlarından biri geliyor olabilir mi? Bilmiyorum, ona hemen bir bakacağız. Şimdi burada meşelere falan bakmak istiyorum. Meşelerden sonra da böyle tatlış tatlış lootumuza bakacağız abi. Bunu soyulmuş ve soyulmamış hallerinden pek bir şey gelmiyor. Mor yataklar, pembe yataklar falan filan. Geçeceksin bu işleri. Şimdi kardeşim buradan ne geldi? Sarı çimento. Buradan başka bir şeyler. Saçma sapan şeyler. End city diyor. Nasıl lan? Tamamdır. Sarı çiçek artı uzun çim. İzleyiciler söyledi. Biz de gene beleşe mi konacağız acaba bilmiyorum. Ha, çimlerden tamamdır. Odun işini de hallettik abi. Ya da bunlardan geliyorsa end city. Bakalım şöyle bir. Birazcık uzaklarda olabilir mi acaba end city bilmiyorum. Hemen hızlı hızlı bakmak istiyorum. End City'yi bulsam. Köylü loot'u geldi. Çöl tapınağı loot'u geliyor. He. Tapınak loot'u iyidir bu arada. Güzel kitaplar da gelir. Harbi diyorum, iyi kitaplar da gelir. Bakayım geldi mi? Koruma geldi. Eklem bacakların kıyameti geldi. Tamamdır abi. Sarı çiçek de şeydi zaten. Büyülü kitaptı. Elemeyi göz nuru gene bir şey yapacağız mı? Oh iyi. İki tane koruma 3 geldi. Üçüncüsü ne geldi? Keskinlik 3 geldi. Keskinlik de aşağıda kalsın. Bunları böyle bir atalım. Şunları şöyle bir atalım. Buradan nereye gidiyor? Abo! Buradan da hemen bakalım bakalım nasıl kitaplar geliyor. Böyle güzel kitaplar geliyor mu? Harbiden iyi kitaplar geliyor. İzleyicilerim sağ olsun. Onlar sayesinde loot'u buluyoruz. Bu arada sevgili dostlar, sevgili kardeşler, videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok keyifli bir senaryo daha denk geldi. Uzun çimlerden hem diamond'ımızı hem büyülü kitaplarımızı falan buluyoruz. Temple loot'u buluyoruz. Çöldeki Temple'ın loot'unu bulduk. Süper de oldu. 10 tane yeter. Bence 10 tane yeter. Şuraya şöyle komple bir dolduralım yeniden. Tamamdır. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Şimdi gel gel gel. Buradaki şalkırları bir alalım. Koruma 3'ler 4'ler falan filan bir gelsin. Ve tıkır tıkır koruma 3'leri 4'leri de bir alalım. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. 8 dakika 9 dakika süremiz var. 14 diamond'ımız varmış. Hemen bu diamond'ı 26 yapıyoruz. Hemen aşağı doğru kaçıyoruz abi.
Şimdi buradan sonra da şeye ineceğiz. Madene ineceğiz. Madende de sağlam bir loot bulursak iyi olur. Şu 4 tane de shulker'ı atalım gitsin. Bu arada loot'u uzun çimden bulmak gerçekten çok iyi oldu. Çünkü arkadaşlar direkt bulmuş oldun, yakın oldu. Kazmayı, baltayı ve küreği de hiç böyle yıpratmamış oldun. 24, 2 tane daha bulursak diamond, 26 diamond aşağı ineceğim. Ondan sonra hemen tıkır tıkır alacağız abi her şeyimizi. Kaç 26 oldu ve bir dostumuz da kanala katıldı. Çok teşekkür ediyorum. Kanala katılıp destek olduğun için çok sağ ol kardeşim. Discord'a gelip kaydolmayı, rütbeni, rolünü almayı unutma ki turnuvalara gelebilirsin. Aşağı doğru kaçacağım ama öncelikle birazcık altın elmalık malzeme toplamak istiyorum. Güzel. Ben tam lootumu, kitaplarımı falan her şeyimi buldum. Tıkır tıkır şimdi aşağı doğru ineceğim. Kaç notch yapsam? 4 notch yapsam acaba olur mu? Ne oldu? 40 tane topladık. Yataklar da bir sürü varmış. Bunu giyiyoruz. Bu da orada kalıyor. Ender Pearl de burada kalıyor. Finalde atarız, kaçarız. Şurada bir tane maden yeri vardı. Oraya girmeden önce hemen full bright'ı yazıyorum. Ve aşağı doğru iniyorum abi. Let's go. Bu ayrı tarafı aydınlık göstermemi sormuşsunuz defalarca. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Unsparse Lightmap kullanıyorum. Yılların eskitemediği efsane pack, aydınlatma pack'i. Onu kullanıyorum işte, Unsparse Lightmap. Onun haricinde şey kullanıyorum arkadaşlar. Böyle 1.14.4'te Unsparse Lightmap olmadığı için, ben de Badlion Client kullanmadığım için geliyorum abi, Full Bright yazıyorum, aşağı doğru kaçıyorum. Bence gayet tatlı. Sen şöyle olacaksın. 8. Sen de böyle olacaksın. 4. Sen de böyle olacaksın. 3. Nice. Bizim işimiz madeni kazıp keskinliğimizi yükseltmek, korumamızı yükseltmek. 3 seviye olan bari bir keskinlik güç yapayım da en azından birazcık göz korkuturuz. Ve o göz korkutma sayesinde rakiplerimizi birazcık eziyet çektiririz dedik. Keskinlik 5 neymiş bu? Savurma 2'si var ya. Of. Buna savurma 2 var. Of. Tamamdır. Süper oldu. Kes 4 için ne kadar istiyor? 5 level istiyor. 5 level yaparsam kes 4'ü direkt bitirmiş olacağım. 5 level buradan çıkar mı? 5 level buradan çıkmaz gibi gözüküyor. Ama olsun abi, denemeye değer. En azından buradan 2-3 level yaptık mı bir tane adam kesip oradan da basabiliriz diyeceğim de. Nereye basıyorsun abi ya? Birazcık daha böyle maden bulursam kes 4 yapar dalarım da. Maden bulamazsak da ona dalarız. O demir setli arkadaş nerede? Onu bir bulmak istiyorum. O bizim için ücretsiz beleş bir kill. O kill'i almak ve hemen rakiplerime saldırmak istiyorum ya böyle hunharca. Aa vallahi adama bak lan. Beni kesecek. Bak hele tipe. Totem de var. Bunu getir.
Kes 4'ümüzü yaptık. Kes 4'ümüzü yaptığımıza göre hemen gidebiliriz. Şu taraflarda bir yerlerde birisi kasılıyordu. Onu unutmadık. Neredesin o kasılan arkadaş? Burada bir yerde bir dostumuz kasılıyordu. Kes 5'e doğru ya da koruma 3'lere doğru zangır zangır gideceğiz. Kestiğimiz her adam başına bu arada 3 level geldiği için her adam kestiğimizde bir koruma 3. Her adam kestiğimizde bir koruma 3. Yine elimizle end city yapmış olacağız. El emeği göz nuru end city yapmış olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi keskinlik 4 kılıcım var. End City'den çıkmış gibi. Bir yandan da olan şuradan da bir girsem yapsam mı acaba? Koruma üçümüzü bir parça yapalım. Bir dostumuz daha videodayken abone oldu. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Bildirimlerini açmayı unutma. Siz de hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Oh, el emeği göz nuru. End city ne oluyor lan? Kitap geldi oğlum. Lap diye kırdık, kitap geldi. Eklem bacakların kıyameti diyor. Oradan bakınca örümceğe benziyor muyum ben? Örümcek miyim? 8 tane 9 tane bacağım, 5 tane 6 tane kafam mı var? Kömür yok galiba. Hey hey, sakin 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 sakin. Sakin lan sakin. Kes 4 var oğlum. Kes 4 var oğlum. Sakin olacaksın. Kes 4 var. Sakin olacaksın. İşte bu kadar. Başka gelen var mı? Gelen yok. 8 noç aldık. Bunları aldık. Bunları aldık. Yedek setimizi alalım. Ne olur ne olmaz. Koruma koruma koruma. Geliyoruz hemen. Buradan bir korumayı da hemen buna basıyoruz. Bunu çıkart, bunu giy, tamamdır. Yedek setimiz. Hey, sakin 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 sakin. Oğlum sakin lan, sakin lan, sakin lan, sakin lan, sakin sakin sakin. Sakin lan, sakin. Sakin oğlum. Sakin lan. Heh. Ha. Ha. Ziyaretçimiz çok fazla bugün. Ziyaretçimiz acayip fazla. Ne oluyor lan? Elemeyi göz nuru UHC end city yapıyoruz biz burada. Gördüğünüz gibi. Keskinlik diyoruz. Basamayız ya keskinliği. İyi ki çıkmışım ha. Vallahi iyi ki çıkmışım. Uy. Uy. İyi ki çıkmışım arkadaşlar. Gördünüz değil mi ya? Sınıra gidiyorduk. Vallahi sınıra gidiyorduk ya. Ne oldu? Gel. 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 Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Sınırda öleceksin, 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 öleceksin. He? Ne var? Ne bakıyorsunuz? Heyo. Heyo. Elemeyi göz nuru UHC. Elemeyi göz nuru end city, end city, end city, end city. Aa yedi ya. Noçunu yedi adam. Gel bakayım gel. Maalesef yiyemeyeceksin. Üzülerek söylüyorum ki yiyemeyeceksin onu. Çıkmam lazım. Çıktım, tamamdır.
Sen bir gel. Madem de Noç'un süresi bitti. Emirhan çekil. Aldım. O da gitti. Koruma 4 oldum. Full koruma 3'üm biraz da. Birazcık azıcık. Vallahi güzel oldu. El emeği göz nuru bir bölüm. El emeği göz nuru bir loot. Hemen ben de şu yabancılara bir dalayım ya. Mesela şunları bir dalayım. Pro Wizard hoş geldin. Merhaba. Kanala abone misin Pro Wizard? Kanalıma abone olmayı ister misin? Çok ponçik ve güzel bir kanalımız var. Her gün güzel videolar, eğlenceli, tatlış oyunlar sunmaya çalışıyorum izleyicilerime. Peki bu neydi şimdi? Bu neydi? Bu nasıl bir olay? Peki o bloklar silinmeyecek mi peki? O bloklar silinmeyecek mi? He? O bloklar silinmeyecek mi? İşte bu şekilde koruma, keskinlik, savurma, savurma falan filan geç. Bunu bir yapalım. 2 parça koruma 4, 2 parça koruma 3. Keskinlik 4'üm şu anda. End City loot bulmadığımı kimse bana söyleyemez. End City loot olmadığını kimse bana söyleyemez. Görüyorsunuz End City loot'u var abi. Oba. Heh. Bir saniye. Heh, Emir. Şş, dalayım mı? Dalayım mı? Dalayım mı Emir? Dalayım mı cariydim? Dalayım mı? Dalayım mı? Vay cariydim Emir. Hadi git tamam, hadi git. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Oo, bu da iyi kasılmış ha, harbi diyorum iyi. Bayağı iyi seti var bunun da. Bayağı bayağı iyi seti var. Benim kolum yoruldu ama. Benim kolum yoruldu ki. Benim kolum yoruldu ki. Benim kolum gitti ki. Benim kol gerçekten çok yoruldu. Kolum yoruldu benim. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Neredesin? Buradasın. Buradasın. Hadi gel, gitme gel. Kaçma. Hop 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 hoppala. 9 kill win. Keyifli bir randomizer bölümüydü. End City loot'u yaptık. Koruma 4, koruma 4, koruma 3, koruma 3 ve keskinlik 4. Efsane bir bölümdü. El emeği göz nuru bir loot'tu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.